Merhaba çocuklar, bugünkü konumuz uzunluk ölçüleri ve metre çeşitlerini öğreneceğiz bugün. Hemen başlayalım konumuza. Metre nedir? Uzunluk ölçmeye yarayan standart bir ölçü aracıdır. Uzunluk ölçme birimidir. Metre kısaca M olarak yazılır. Bunu zaten biliyorduk. Peki 1 metre 1 M, 2 M, 3 metreyi 3 M, 12 metreyi de 12 M şeklinde yazabiliriz. Ama M diye okumayız asla. Metre diye okuruz. Orada M şeklinde yazılmış olsa da biz onun metre olduğunu bilir ve metre şeklinde okuruz. Peki metre çeşitlerine gelelim. Evet, şerit metre vardır çocuklar. Mezura vardır. Katlanır metre vardır. Bunun diğer adı kırık metre de deniyor. Cetvel vardır. Cetveli biliyorsunuz. Hepinizin cetveli vardı çantasında. Peki hangi meslekler bu metre çeşitlerini kullanıyor? Bunu görelim. Şerit metre. Çok çeşitli şerit metreler var çocuklar. Metal ya da plastikten yapılmış ve sarılmaya uygun bir metre çeşididir. Çeşitli uzunlukta olanları vardır. Üzerine bakarsanız mesela 3 metre diyor. Yani bunu çekince içinde 3 metre sarılı, 3 metre uzayabiliyor. Bu 5 metre, bu da 10 metre. Şu küçüklerde daha çok 1 ya da 1,5 metre civarında oluyor çocuklar. Peki şerit metreyi kim kullanır? Daha çok inşaat sektöründe kullanılır. Elektrikçiler, marangozlar, işçiler, bazı mühendisler, demirciler, haritacılar ve benzeri meslekler kullanır. Mezuraya gelelim. Genellikle 1,5 metre uzunluğunda oluyor. Terzilikte kullanılan bir metre çeşididir. Biliyorsunuzdur, görmüşsünüzdür, evinizde de vardır mutlaka bu çocuklar. Şöyle. Terziler kumaş ve beden ölçüsü almak için kullanıyorlar. Böyle yumuşak olduğu için, sarılması kolay olduğu için bunu kullanıyorlar. Peki geldik katlanır metre ve kırık metreye. Bu şekilde oluyor. Katlanabildiği için kolay ölçüm almayı sağlıyor. Genellikle arazide ölçüm, çizim yapanlar ve marangozlar kullanıyor. Marangozun ne olduğunu biliyorsunuz değil mi çocuklar? Mobilya yapan kişiler. Evet, marangozlar da bu şekilde kullanıyor. Tahtaları keserken kullanıyorlar. Cetvele gelelim. Cetveli çok iyi biliyorsunuz çünkü siz bunu kullanıyorsunuz. Doğru ve ölçülü çizgi çizmek için kullanılan bir metre çeşididir. Genellikle mimarlar, öğrenciler gibi çizim yapan kişiler kullanıyor çocuklar bunu.
Evet, böyle 12 santimlik, 20 santimlik cetveller vardır. 30 santimlik cetveller vardır. 40 santimlik, 50 santimlik, 100 santimlik cetveller vardır. Sizin çantanıza koyduklarınız genelde çocuklar 12 santimlik, 20 santimlik, 30 santimlik cetveller oluyor sizin çantalarınıza koyduklarınız. 40 santimlik cetvel çantaya sığmaz, biraz büyüktür. 50 santimlik cetvel de sığmaz. 100 santimlik cetveli biliyorsunuz. Sınıfta duvarda asılı 100 santimlik bir cetvelimiz vardı. Peki. Kim kullanıyordu? Mimar kullanıyordu değil mi çocuklar? Mimarlar çizim yaparken kullanıyorlar. Öğrenciler kullanıyordu. Peki metre çeşitlerini artık öğrendik mi? Mesela karşınıza böyle bir soru çıktığında bunlardan hangisi cetvel, hangisi mezura, hangisi şerit metre, hangisi katlanır metre, bazen kırık metre diye de geçer. Bunu ayırt edebilir miyiz? Mesela cetvel hangisi ya da mezura hangisi, hangisiyle eşleştirebiliriz? Şu değil mi? Evet, bildiğinizi düşünüyorum. Peki hangisi cetvel? Bunu tabii ki bileceksiniz. Peki hangisi şerit metre? Evet, bu kırık metre, şerit metre de bu oluyor. Anlaştık mı çocuklar? Evet, metre çeşitlerini öğrendik. Evinizde varsa siz de çıkarıp bunları inceleyebilirsiniz çocuklar. Dersi dinlediğiniz için tebrik ediyorum sizi. Görüşürüz.